İsmim Şükrü Semih Doğan. Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyorum Çukurova Üniversitesi'nde.
Başak Geçirmek, Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okuyorum.
Muhammed Uyanık, e, makine mühendisliği öğrencisiyim.
Yaren İşlek, psikoloji ikinci sınıf öğrencisiyim.
Adım Berkan, makine mühendisliği okuyorum.
Ben Emine Çırak, elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim.
Ben Necdet Onur Akınal.
Ben Ali Da, elektrik elektronik mühendisliği öğrencileriyiz.
Bölümümle ilgili iş imkanlarını bulmak.
İşinde uzman insanlarla iletişim kurup onlardan daha fazla ne öğrenebilirim diye görmek istiyorum.
Bölgemizin birçok büyük firması buraya gelecek. Bunların staj imkanlarından faydalanmak istiyoruz. Aslında çalışma imkanları nelerdir?
Kariyerimden ziyade kişisel gelişimim alanında bana fikir sağlayacak çok önemli şeyler öğreneceğimi düşünüyorum.
Hani birden farklı kişinin nasıl e, iş yaptığını ve alanında uzman olan kişilerle e, farklı e, teknikler öğrenip farklı bir bakış açısından işi ele almam gerektiğini de öğreneceğim.
DABKAF'a katılma amaçlarımdan biri işverenlerin beklentilerini öğrenmek olacak.
Bu etkinlikte firmaların işe alım süreçlerini öğrenmek için orada olacağım.
Ben de staj imkanlarını öğrenmek ve etkinliklere katılmak için orada olacağım.
Herkesi DABKAF'a bekleriz.
Herkesi DABKAF'a bekliyoruz.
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 Herkesi DABKAF'a bekliyoruz.